Evet arkadaşlar, şimdi geldik A V M'ye. Geldik. Şöyle burada fotoğraf yeri var ama ilk önce bilgisayar almaya geldik. Ama şöyle güzel bir şeyler seçmeyi düşünüyorum. O yüzden biraz ee, şey şu kasadaki ee, bir kadınla konuşuyorum. Merhaba. Ee, ben şey için gelmiştim. Tablet tablet için bize e, ismi neydi ya? Tablet kalemi için gelmiştim. E, telefonla tablet uyumlu olsun istiyorum. Olur mu? Tabii ki de. Yani e, isterseniz kurbağalı olabilir. E, ondan sonra kedili olabilir. Normal de olabilir. Ama şöyle görünmez de olabilir. Yani cam da olabilir. <coughs> Aa, aa, bu da güzelmiş aslında. Hı hı. Ama bu sadece uygulamaya gösteriyor. Yani o çok işe yaramıyor. Bence size göre e, şunu seçin derim. Bilgisayar alacaksınız, kesinlikle şu yeni çıkandan öneririm. Ama isterseniz onunla uyumlu olsun istiyorsanız bunu da seçebilirsiniz. Renklerden de seçebilirsiniz. Konsol da seçebilirsiniz. Yani süs, süs olarak bunu da seçebilirsiniz. Hiç yani size bıraktım bunu. Tamam, ben düşüneyim, sonra size söylerim. Olur mu? Tamamdır. <coughs> Acaba ne seçecek ya? Of, ne seçsem ya? Çok kararsızım. O ne? O da ne? O da ne? O yürüyen, o yürüyen tablet. Yani yürüyen tablet dediğimde siz, siz gösterdim bu. O zaman ben kesinlikle ilk bunu alıyorum. Tamam, o zaman ben bunu e, paket yapamayacağım için siz kartla ödersiniz. Alır mı? E, tamam, ben bir sepet alıp geliyorum. Arkadaşlar o neydi ya? Ben onu alacağım. Ay, cüzdanımı düşürmüşüm. Neyse. Ben kesinlikle onu alacağım ya da skuter falan da alacağım. Bakar mısınız?
Neyse. Şimdi ım, gidiyoruz. Heh, sepet bulmaya. Şöyle poşet alalım bir tane. Poşete doldurup getiririz. Heh. Ben e, poşetimi getirdim. İlk önce ödeme yapacağım. E, şu. Şunu alacağım bir dakika. Bunu alacağım. Tamam. Şuraya koyayım ben. Şunu da. Hmm. Ya da bilgisayar almayacağım. Vazgeçtim. Hı. Bu. Bunlar kaç T L yapıyor acaba? Ee, bakalım. Yani kaç dolar yapıyor? Bakalım hemen. Bakıyorum. Bir dakika. Ee, toplamda hmm, yirmi, yirmi bin üç yüz T L tutuyor. Tutar. Tamamdır. Alıyorum. Ne? Ay, üç, yirmi bin üç yüz T L tut, ay T L değil. Ne tutuyor? Dolar tutuyor. He tamam. Tamam olur, ucuz bana göre. Hemen alalım. Aldık. E ben bir de bahşiş verebilir miyim ayıp olmazsa? Tabii ki de. Evet, teşekkür ederiz. <laughs> Size arkadaşlar. Şimdi ben bunları poşete koyayım. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Ay, scooter da alacaktım bir de. He, o zaman zaten elimdeki parayı ödenmiş oldu. Tamam tamam. Scooter aldım o zaman. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay scooter çok merak ediyorum. Oo, çok hızlı.
Acaba kız kardeşlerim getirip buraya bıraksam mı? Neyse ama kargom da gelecek eve. O yüzden biraz hızlı alışveriş yapmamız lazım. O yüzden şuraya hemen her şeyin parası, parasını ödeyeyim. Merhaba. Ee, ben her mağazadan bir şey alacağım. O yüzden parasını şimdiden ödüyorum. Tamamdır. Ödeyin. Ay. Kartım nerede? Heh. Ödedim. Yani buraya oluyor değil mi? Evet. Tamamdır. Ee, öde, ödemiş bulunmaktadırız. Hmm. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Yani e, bu poşetler de burada kalsın. Yani ben sepeti alırım da dur. Bir dakika. Değil. Neyse şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar video durmuştur birkaç saniyeliğine, ay birkaç saniyeliğine, birkaç dakikalığına durmuştur. Ee, tuvalete gitmek zorundayım. Şöyle. Hemen gidip geliyorum.
Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. üç, iki, bir, go. <coughs> Evet. Ee, ben skuterımı da bırakıyorum. Lütfen iyi bakın. Tamam. Sadece ee, ben şu sepeti alsam yeterli şu an. Hmm, tamam bunlar yeter. Kartlarım, kartlarım da orada. Lütfen bak iyi bakarsanız iyi olur. Tamamdır o zaman. Bubble tea ister misiniz? Tabii ki de. Güzel de teşekkür ederim. Hmm, çiçek olarak ne alsam ya? Çiçekler çok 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 sevmem ki zaten ben. Neyse. Ee, ben o zaman şu ikisini alırım. Parasını ödemiştim. He, o siz miydiniz? Tamam, ben gidiyorum. Aa, şunu bye. Şöyle hemen arkadaşlar paket yaptıralım. Daha kolay taşırız yani. Da kalsın. İkinci kata çıkalım.
Geldim. Siz burada kartını verirsiniz. Görüşürüz. Ay, hadi yallah. Öf, ne biçim biriydi. Evet. Çok kötüydü. Neyse boş ver ya. Gel gidelim. Evet. Ay o kimdi ya? Neyse. <clears throat> Ben şuradan bir ara vereyim biraz. Otomattan. Şöyle. Ee, arkadaşlar maalesef birazdan videomuz bitmek üzere. Yani bunu yazsın sonra bitecek. <clears throat> Arkadaşlar vlogum bitecek maalesef ki, bunu çok üzülüyorum. Ama bir dahaki sefere daha uzun çekeceğim. O yüzden görüşmek üzere.